İki Anne Bir Arada.
Selam.
Selam. Merhaba arkadaşlar herkese. Biz İki Anne Bir Arada Instagram sayfasının kurucularıyız. Ben Gizem Albayrak
Ben Ayşe Sevinç.
olarak bu işe başladık. Birer tane çocuğumuz var. Benim kızımın adı Mina.
Evet, benim kızımın adı Umay. Biz lise arkadaşıyız. Arkadaşlığımız çok eski yıllara dayanıyor ve bir süre sonra böyle bir sayfa açma kararı aldık. Ve aynı zamanda birlikte bir işe atılmış bulunmaktayız.
Evet, aynı zamanda farmasi işini yürütüyoruz beraber. Üyelerimizi paylaşıyoruz, siparişlerimizi beraber topluyoruz. Zaten birlikte çok keyifli, çok zaman geçiriyorduk çocuklarımızla, özellikle doğumdan sonra, doğum anımızda.
Kesinlikle.
Bunu neden dedik paylaşmayalım? Zaten sürekli eğlenceli videolar çekiyoruz. Sürekli çocuklarımızla beraber işbirliği içerisindeyiz. Bunu dedik artık hem hatıra kalsın bize hem de sizlerle beraber daha fazla paylaşmak istedik. Bunun için böyle bir yola çıktık. Umarım siz de bizi sevmişsinizdir. Beğenilerinden anladığımız kadarıyla sevdiniz. <laughs> Böyle sebebimiz bu şekilde.
Yani daha yeni bir sayfayız ama hep birlikte büyüyeceğimize inanıyoruz açıkçası ve farmasiyle birlikte çok büyük bir aile olacağımızı düşünüyoruz.
Evet. Zaten 3 haftalık bir üyelik sürecimizde çok iyi bir yol aldık.
Evet.
Şu şimdiden %7 olduk. Ve sizleri de aramızda görmeyi çok isteriz bu anlamda. Çünkü biz bir anda bu şekilde sipariş toplayabiliyorken ve evde oturuyorken, yakın çevremizden sadece bunu tamamlayabiliyorken, evet.
Ki bu korona süreci de dahil olmak üzere.
Ya bu süreçte bile çevremiz olmamasına rağmen bu aşamaya geldiysek emin olun sizler de gelirsiniz. Bu anlamda hiç şüpheniz olmasın çünkü insanlar sürekli hep aynı şeyi söylüyorlar. Benim çevrem yok ki, tanıdığım yok ki, sipariş toplayamam ki.
Evet. Ben yapamam.
İnanın evinizdeki market alışverişlerini bile değiştirseniz zaten bununla başlıyor. Markete vereceğiniz o kadar para boşa gidiyor diye düşünüyorum.
İki Anne Bir Arada.
Dilerseniz öncelikle size farmasinin avantajlarından bahsedelim. Biz de yani bu işe yeni katılmış bulunmaktayız ama uzun zamandır ürünlerini ben ve arkadaşım kullanıyoruz. Kullandığımız için de aldığımız zaman dışarıdan pahalı almak yerine kendimiz üye olup %30, %40'a varan indirimleriyle almak istedik. Biraz da sen bahset Gizem.
Aslında bu yola çıkış amacımız bu işi yapmak değildi. Tamamen arkadaş tavsiyesiyle temizlik malzemelerini özellikle biliyorsunuz hepimiz makyaj yapmayabiliriz. Yani ev hanımları özellikle makyaj yapmayabiliyorlar. Ama hepimiz evimizde mutlaka temizlik yapıyoruz. Özellikle çocuğu olan anneler daha bitkisel, daha kimyasal barındırmayan ürünleri tercih etmek istiyor. Bu anlamda biz de ilk olarak böyle başladık. Çocuğumuz olduğu için aman içerisinde SLS olmasın, aman yabancı kimyasallar olmasın, zarar vermesin diye yola çıktık. Ve baktık ürünleri gerçekten çok güzel. Biz dedik ki neden o zaman üye olup Daha indirimli almayalım diye şeklinde girdik. Ve şu an farmasi üyeyiz.
Evet, yani dilerseniz şu taraftan farmasiye ait organik kimyasal bilgiler içermeyen sertifikaları da görebilirsiniz. Bunun haricinde yani temizlik ürünleri gerçekten muhteşem. Özellikle çok amaçlı temizleyicisi, sihirli süngeri, çeşitli yağ bezi, cam bezi, mikrofiber bezler oldukça çok etkili ve size zaman açısından çok ciddi zaman kazandırıyor. Bunun haricinde kozmetik olarak da makyaj ürünlerini kesinlikle tavsiye ediyorum. <laughs> Çocuklarımız orada biraz ses çıkartıyorlar.
Efendim anneciğim. Tamam, izle.
Tamam.
Tamam anneciğim.
Kesinlikle yani mutlaka öncelikle şüpheleneceğiniz, aklınıza takılacak hiçbir şey kesinlikle olmasın. Üyelik tamamen ücretsiz. Kendinize ait. İsterseniz bu ay alın, isterseniz 5 ay hiçbir şey almayın. Her ay sipariş zorunluluğu, kota zorunluluğu yok. Kargo ücreti ödemek istemiyorsunuz diğer sayfalarda olduğu gibi. Onun yerine aydan aya değişen kargo sıfırlama ürünleri mevcut. Beğenmediğinizde, hatalı bir ürün çıktığında iade şansınız çok kolay. Sen de bahset istersen Gizem biraz.
Şöyle söyleyeyim, ben ürünleri kullanmaya başlamadan önce, hatta çok kısa bir anı anlatayım. 2 gün önce çok yakınımın nikahı vardı. Ve eşim son dakika gömleğimi ütüler misin dedi. Ve ben gömleği çıkardığımda 4 yıldır hiç giymiyordu. Sapsarıydı ve tamamen yerleşmiş bir lekeydi. Özellikle yaka manşet ve koltuk altı kısmını bilirsiniz hepiniz. Çok kötü olmuştu. İnanamadım zaten gördüm. Eyvah dedim, biz giyecek bir şey yok. Yarın sabah da nikah var, ne yapacağız? Dedim ki arkadaşımı aradım. Ayşe'ye dedim ne yapabilirim? Çok amaçlı temizleyici giy dedi. Yumuşatıcı gözüne koyarsan da bunu çözersin. Hiç umudum yoktu açıkçası. Gerçekten yumuşatıcı gözüne koyduğumda ve sadece 30 derecede 1 saat yıkamamla kar gibi çıktı. Bu tamamen bitkisel olması gerçekten içimi rahatlatıyor. Bunu kilorakla çıkarsam eminim çıkmayacaktı ve dünya kadar kimyasal olacaktı. Bu tarz şeyleri biz çok yaşadığımız için gerçekten işimizi şu an severek yapıyoruz. Bir 3 haftada %7 seviyesine gelmek gerçekten çok zor. Ama insanlar bizim gerçekten bunu kullanarak bunu yaptığımızı gördükçe bize güvendiler ve biz de istiyoruz. Biz de zaten evimize temizlik yapıyoruz.
Kesinlikle.
Biz de zaten sürekli çocuklarımıza kimyasal vermek istemiyoruz diyerek hadi ben de deneyeyim deyip devamını getirdiler mutlaka.
Evet, yani bir kere deneyen bir daha bırakabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Özel hani parfümleri bile tek tek deneyerek hepsini bir kere de alma gibi bir zorunluluğunuz zaten yok.
Evet.
İsterseniz bu işi siz de iş olarak yapıp para kazanabilirsiniz ya da sadece kendi evinizin ihtiyaçlarını alabilirsiniz. Emin olun ki siz kullanmaya başladıkça çevrenizdeki kişiler de Etkilerini gördüğü için onlar da kullanmayı çok istiyorlar ve çevremizde şu zamanda yani internet pazarlamasında ciddi anlamda farmasi üst sıralarda. Yani bir şekilde hepimiz ürün kullanıyoruz. Makyaj yapmak zorunda değilsiniz ama temizlik yapmak hepimiz zorundayız. En basitinden evet, yani çocuklarımız, küçük bebeği olan anneler daha iyi anlar bizi sanıyorum.
Özellikle bu dönemde.
Her şeyin düzgün, organik olmasını istiyoruz.
Evet.
Çocuklara ait, bebeklere ait özel ürünleri de mevcut. Bunları da
Özellikle şu farmaside yani teşvik paketleri de çok fazla. İlk 3 ay siz ürünlerini deneyebileyim diye zaten belli bir siparişin üzerine size çok fazla hediye gönderiyor. Yani sırf bu hediyeleri zaten kullanmaya başladıkça diyorsunuz ki ben bunu bitince bir daha alırım. Çünkü çok güzel, gerçekten işime yaradı.
Evet.
Neden ben deterjanlara dünya kadar marka diye başka paralar vereyim? En azından gerçekten işe yarayan deterjanları daha ucuza alabilecekken neden daha fazla para harcayayım deyip aslında gerçekten market alışverişlerinizi, temizlik malzemelerinizi değiştirdiğiniz zaman gerçekten büyük bir kâra geçiyorsunuz ve inanın daha temiz ve daha iyi sonuçlar alıyorsunuz.
Evet ve kimyasal oranı çok düşük. Yani dediğimiz gibi en büyük savunmamız bu.
Evet.
Kimyasal ürün içermemesi. Onun haricinde kendi sayfamızda aydan aya çeşitli çekiliş ve hediyelerimiz mevcut.
Evet. Şu an aktif bir çekilişimiz var. Bu aşağıdan ulaşabilirsiniz ona.
Evet, yararlanmak isterseniz, ailemize katılmak isterseniz, ekibimize üye olmak isterseniz aşağıdaki linkten tıklayıp üye olabilirsiniz. Sponsor desteği emin olun bu şekilde çok önemli ve her zaman destek olacağımıza emin olabilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz hepinize. Tekrar görüşmek üzere. Umarım güzel bir ekip oluruz hep beraber. Siz de ekibimize katılırsanız seve seve size de yardımcı oluruz.
Hep birlikte büyüyelim.
Evet, hep beraber büyüyelim.
Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
İki Anne Bir Arada.